Türkiye'nin huzur ve güvenliğini bozmaya yönelik yıllardır saldırılar düzenleyen terör örgütü P K K, güvenlik güçlerinin yanı sıra sivilleri de hedef alıyor. P K K'nın gerçekleştirmiş olduğu terör saldırılarında çok sayıda öğretmen de şehit oldu. Şehit öğretmenlerimiz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde anılıyor. Şehit Şenol Akar. P K K'nın şehit ettiği ilk öğretmen olan Şenol Akar, görev yeri için Şırnak Yoğurtçular Köyü'ne gitmişti. Şenol Akar, on iki Kasım bin dokuz yüz seksen yedi'de P K K'lı teröristler tarafından şehit edildi. Akar, şehit olduğunda henüz yirmi iki yaşındaydı. Şehit Yasemin Tekin, Şehit Bayram Tekin, Şehit Betül Tekin. Tekin ailesi yirmi beş Ekim bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Bitlis'te terör örgütü P K K tarafından şehit edildi. Yasemin ve Bayram çiftinin yanlarında henüz iki yaşında olan kızları Betül de vardı. İkinci çocuğuna hamile olan şehit öğretmen Yasemin Tekin'in adı Bitlis'in Tatvan ilçesindeki bir okula verildi. Şehit Neşe Alten. Neşe Alten, babası Hasan Alten'e örnek alarak öğretmenlik mesleğini seçti. Neşe öğretmen, Diyarbakır'da P K K'lı teröristlerce yirmi altı Ekim bin dokuz yüz doksan üçte şehit edildi. Neşe öğretmen şehit olduğunda öğretmen babası Hasan Alten de yanındaydı. Şehit Ayşe Konakçı, Şehit Numan Konakçı. Diyarbakır'ın Bismil ilçesi Babahaki Köyü İlköğretim Okulu'nda görev yapan Numan ve Ayşe Konakçı çifti yirmi altı Ekim bin dokuz yüz doksan üçte şehit edildi. Öğretmen çift şehit edildiğinde beş yaşındaki küçük kızları da yanındaydı. Altı öğretmen aynı gün şehit edildi. on bir Eylül bin dokuz yüz doksan dörtte terör örgütü P K K, Tunceli'nin Mazgirt ilçesinde altı öğretmeni şehit etti. Öğretmenler Rüstem Şen, Metin Kaynar, Ali İhsan Çetinkaya, Mustafa Karınca, Buminhan Temizkan ve Vedat İnan şehit edildiklerinde aynı lojmanda kalıyorlardı.
Beni öldüren de yoktur din iman. Müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın'ın şehit olmadan önce söylediği son türküydü bu.
Beni öldüren de yoktur din iman.
yirmi iki yaşında olan müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın, dokuz Haziran iki bin on yedide terör örgütü P K K tarafından Batman'ın Kozluk ilçesinde şehit edildi. Aybüke öğretmen Batman'a atandığını öğrendiğinde sosyal medya hesabı üzerinden "Öğretmen oldum ben" paylaşımıyla hafızalara kazınmıştı. Şehit Necmettin Yılmaz. Sınıf öğretmeni olan yirmi üç yaşındaki Necmettin Yılmaz, on altı Haziran iki bin on yedide yaz tatilini geçirmek için görev yeri Şanlıurfa'dan memleketi Gümüşhane'nin Torul ilçesine dönerken P K K'lı teröristlerce Tunceli Erzincan Karayolu'nun Pülümür ilçesi kesiminde aracı yakıldıktan sonra kaçırıldı ve şehit edildi. Şehit Ayşenur Alkan. Öğretmen Ayşenur Alkan şehit olduğunda henüz yirmi iki yaşındaydı. Öğretmenler Günü'nden üç gün önce gerçekleşen terör saldırısında Ayşenur öğretmenle birlikte biri çocuk, iki kişi daha şehit oldu. Şehit öğretmenlerimizi rahmet ve özlemle anıyoruz.